Her derin dönüşüm neredeyse fark edilmez bir şekilde başlar. Gürültüyle değil, ruhun yön değiştirmek üzereyken gönderdiği sessiz işaretlerle. Jung'un dediği gibi bilinç dışı semboller, rahatsızlıklar ve sıradan görünen ama yeni bir iç döngüyü müjdeleyen tesadüfler aracılığıyla konuşur. Bu videoda hayatınızın bu süreci çoktan başlatıp başlatmadığını fark edeceksiniz. Çünkü ruh değişmeye karar verdiğinde uyarır ve neredeyse kimse dikkat etmez. Belirgin bir nedeni olmayan rahatsızlık. Bir sabah uyanıyorsunuz ve her şey aynı görünüyor. Aynı ev, aynı rutinler, aynı insanlar. Ama içinizde bir şeyler farklı. Daha önce katlanılabilir görünen şeyler şimdi ağır geliyor. Basit görevler çaba gerektiriyor. Bir zamanlar tanıdık olan rutinler şimdi sizi rahatsız etmeye başlıyor. Belki kendinize ne oluyor bana diye soruyorsunuz. Herhangi bir trajedi yok, büyük bir kriz yok. Sadece işe giderken trafikte oturmak artık dayanılmaz geliyor. Akşam aynı koltukta oturup aynı dizileri izlemek içinizi boşaltıyor. Hafta sonu geldiğinde eskiden keyif aldığınız aktiviteler bile bir yük gibi hissettiriyor. Jung bu rahatsızlığı benliğin boğuk sesi olarak tanımlardı. Rotayı düzeltmeye çalışan iç sesiniz. Bu rahatsızlık sorun değil, bir uyarı. Psişeniz size bir şeylerin artık işe yaramadığını söylüyor. Hayatınızın bazı bölümleri artık sizinle uyumlu değil ve ruhunuz bunu ilk fark eden. Çoğu insan bu rahatsızlığı bastırmaya çalışır. Daha fazla çalışırlar, dikkatlerini dağıtırlar, meşgul kalırlar. Ama Jung bize şunu öğretir. Bastırılan şey kaybolmaz, sadece daha güçlü geri döner. Bu rahatsızlık bir düşman değil, içsel bir rehberdir. Sizi eski bir yapıdan çıkarıp yeni bir varoluş biçimine doğru iter. Eğer şu anda bu tür belirgin olmayan bir ağırlık hissediyorsanız, bunu bir depresyon işareti olarak görmeden önce şunu sorun. Ruhum bana ne söylemeye çalışıyor? Hangi alışkanlıklarım, ilişkilerim ya da inançlarım artık beni beslemek yerine tüketiyor? Bu sorular sizi bir sonraki aşamaya götürecek. Çünkü bu rahatsızlık sadece başlangıç. Gece boyunca size daha derin mesajlar gönderen başka bir şey daha var. Daha canlı ve sembolik rüyalar. Bir gece normal bir rüya görmüyorsunuz. Bu sefer hikaye gibi. Karakterler var, mekanlar var, duygular o kadar yoğun ki uyanınca hala hissediyorsunuz. Belki bir ormandasınızdır, belki bilinmeyen bir evde. Bazen tanımadığınız birisi size bir şey veriyor, bazen kaybolmuş bir şeyi arıyorsunuz. Bu rüyalar rastgele değil. Jung, bilinç dışı bilinçle yakınlaştığında görüntüleri yoğunlaştırdığını söylerdi. Rüyalar sizin içsel dünyanızın dili.
Ve şu an o dil size bağırıyor. Her sembol, her karakter sizin henüz tanımadığınız bir yönünüzü temsil ediyor. O gizemli kadın, o karanlık koridor, o eski anahtar. Hepsi bir anlam taşıyor. Günlük hayatta belki bir kahve içerken aniden bir rüya parçası aklınıza gelir. Bu ne demekti diye düşünürsünüz. Çoğu insan bu anı görmezden gelir ve güne devam eder. Ama siz farklısınız. Çünkü şu anda bu satırları okuyorsanız ruhunuz size bir şeyler söylemeye çalışıyor demektir. Bilinç dışı sabırlı ama ısrarlıdır. Eğer gündüz onu dinlemezseniz gece size konuşur. Rüyalar dönüşümden önce en yoğun hale gelir. Çünkü psişe ortaya çıkmak isteyen parçaları size tanıtmaya başlar. Belki bastırdığınız bir yetenek, belki yüzleşmediğiniz bir korku, belki keşfetmediğiniz bir arzu. Eğer rüyalarınız son zamanlarda daha canlı, daha sembolik ve daha unutulmazsa bu tesadüf değil, dönüşüm kapıda. Ve bilinç dışınız size yolu gösteriyor. Bir not defteri edinin, rüyalarınızı yazmaya başlayın. Çünkü o semboller yakında hayatınızda gerçek olacak değişimlerin ilk habercisi. Ama bu süreç sadece gece değil, gündüz de devam ediyor ve bir anda kendinizi garip bir yerde bulacaksınız. İki dünya arasında olma hissi. Bir gün uyanıyorsunuz ve hiçbir şey gerçekten yanlış değil. Ama hiçbir şey de doğru hissetmiyor. İşiniz kötü değil ama tatmin etmiyor. İlişkileriniz kopuk değil ama bağ hissetmiyorsunuz. Hayatınız ilerliyor ama siz sanki bir koridor içinde yürüyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bir kapıdan çıktınız ama diğerine henüz ulaşmadınız. Bu duruma Jung liminal alan derdi. Bir eşik, ne geride ne de ileride. Bu durum çok rahatsız edicidir çünkü insan zihni netlik sever. Ya eski hayatınızda olmak ya da yeni hayatınızda olmak isteriz. Ama dönüşüm böyle işlemez. Dönüşüm belirsizliğin ortasında gerçekleşir. Günlük hayatınızda bu nasıl görünür? Belki sabahları motivasyonsuz uyanıyorsunuz ama mutsuz da değilsiniz. Belki arkadaşlarınızla birliktesiniz ama zihinsel olarak orada değilsiniz. Belki bir projede çalışıyorsunuz ama içinizde bu gerçekten benim istediğim mi sorusu var. Bu sorular sizi korkutmasın, bu sorular sizi dönüştürüyor. Çünkü metamorfoz için eski kimliğin parçalanması gerekir. Bir krizalit gibi kelebek olmadan önce tırtıl tamamen erir. Tamamen belirsiz bir durum. Ne tırtıl ne kelebek, sadece dönüşüm. Ve siz şu anda o aşamadasınız. Eski benliğiniz artık sığ geliyor, yeni benliğiniz henüz şekillenmedi. Bu dönemde insanlar genellikle panik yaparlar. Hayatımı mahvettim mi diye düşünürler. Yanlış kararlar mı aldım diye sorgularlar.
Ama Jung size şunu söylerdi. Bu sorgulama iyi bir işaret. Çünkü uyanmış bir bilinç sorular sorar. Uyuyan bir bilinç sadece akışa bırakır. Eğer şu anda kendinizi iki dünya arasında hissediyorsanız, direnmeyin. Bu geçiş dönemi zorunlu. Ve tam bu belirsizliğin içindeyken evrenden garip sinyaller almaya başlayacaksınız. Dikkatinizi çeken tesadüfler, bir kitapçıdan geçiyorsunuz ve bir kitap göze çarpıyor. Başlığında tam da son günlerde düşündüğünüz bir kelime var. Aynı gün bir podcast dinliyorsunuz ve sunucu aynı konudan bahsediyor. Ertesi gün bir arkadaşınız sohbet sırasında yine aynı kavramı anlatıyor. Ne kadar garip diyorsunuz. Ama tesadüf mü gerçekten? Jung buna senkronizite derdi. Bilinç dışı yolu gösterdiğinde dış gerçeklik iç harekete yanıt verir. Çünkü psişe ve evren ayrı şeyler değil. Onlar aynı sistemin parçaları. Ve siz dönüşüm sürecindeyken evren size işaretler gönderir. Ama dikkat, herkes bu işaretleri görmez. Sadece uyanık olanlar görür. Günlük hayatta bu nasıl gerçekleşir? Belki yıllarca düşündüğünüz bir projeyle ilgili bir fırsat aniden ortaya çıkar. Belki uzun zamandır görmediğiniz birinden bir mesaj alırsınız ve o mesaj tam da ihtiyacınız olan şeyi içerir. Belki bir sayı, bir isim, bir cümle sürekli tekrar eder ve siz artık görmezden gelemezsiniz. Çoğu insan bunu mantıksız bulur. Bunlar sadece tesadüf der. Ama Jung bize şunu öğretir. Anlamlı tesadüfler yoktur. Sadece henüz anlamını çözmediğimiz mesajlar vardır. Ve eğer siz bu mesajları fark ediyorsanız bu bilincinizin genişlediği anlamına gelir. Artık sadece görünen dünyada değil, görünmeyende de yaşıyorsunuz. Bu senkroniziteler sizi şaşırtmasın, onlar size yolunuzda olduğunuzu söylüyor. Bilinç dışınız sizinle dış dünya aracılığıyla konuşuyor. Bir kitap, bir şarkı, bir karşılaşma. Bunların hepsi tesadüf değil, dönüşüm sürecinin dil bilgisi. Ama senkroniziteler sadece dışarıdan gelmez. Bazen içeriden de bir değişim olur. Ve en çok şunu fark edersiniz. Bazı insanlara eskisi kadar yakın hissetmiyorsunuz. Belirli insanlardan uzaklaşma dürtüsü, hiçbir kavga olmadı, hiçbir kriz yaşanmadı. Ama bir anda fark ediyorsunuz ki o eski arkadaşlarınızla konuşmak artık eskisi gibi değil. Onları seversiniz, onlara saygı duyarsınız ama bir şey değişti. Konuşmalar yüzeysel geliyor, buluşmalar enerji alıyor ve siz kendinizi onlardan uzaklaşırken buluyorsunuz. Bu normal bir şey. Jung, Dönüşüm sürecinde psişenin yeni döngüye katkı sunmayan şeylerden enerjiyi geri çektiğini söylerdi. Bu bir eleştiri değil, doğal bir süreç. Ruhunuz artık başka bir frekansa ayarlanıyor ve eski frekanslar uyumlu gelmiyor. Zihin henüz anlamasa bile içsel benliğiniz zaten biliyor. Günlük hayatta bu çok acı verici olabilir. Belki yıllardır tanıdığınız biri var. Beraber büyüdünüz, anılar paylaştınız. Ama şimdi onunla vakit geçirmek mecburiyet gibi hissettiriyor. Suçluluk hissediyorsunuz. Ben kötü bir insan mıyım diye soruyorsunuz. Hayır, siz sadece evrim geçiriyorsunuz ve herkes aynı hızda evrilmez. Bazı insanlar sizi eski versiyonunuzda tutmaya çalışır. Farkında olmadan sizi geçmişte sabitlerler. Sizinle aynı şikayetleri paylaşırlar, aynı rutinleri tekrarlarlar, aynı düşünce kalıplarını işlerler. Ve bir süre sonra fark edersiniz ki onlarla her buluşmanızdan sonra biraz daha yorgun hissediyorsunuz. Bu bir yargı değil, bir gözlem. Jung bize şunu öğretir. İlişkiler bizim içsel evrimlerimizi yansıtır ve eğer siz içsel olarak değişiyorsanız dış ilişkileriniz de doğal olarak değişecektir. Bazı insanlar sizinle gelecek, bazıları geride kalacak ve bu acı verse de bu doğal ve gerekli. Ama bu uzaklaşma sadece insanlarla ilgili değil, aynı zamanda gürültüyle ilgili ve yakında kendinizi çok farklı bir şey arzularken bulacaksınız. Beklenmedik sessizlik ve yalnızlık isteği. Bir gün fark ediyorsunuz ki artık kalabalık ortamlar yoruyor. Eskiden eğlenceli olan partiler artık sıkıcı geliyor. Sürekli konuşan insanlar rahatsız ediyor. Ve siz sadece eve gitmek, sessiz bir odaya çekilmek, kimseyle konuşmamak istiyorsunuz. Bu bir depresyon değil, bu bir çağrı. Jung sessizliği bireyselleşmenin kapısı olarak görürdü. Yalnızlık, nihayet kendi ruhunuzu dünyanın gürültüsü yerine dinlediğiniz an. Çünkü dönüşüm gürültüde olmaz. Dönüşüm derin, sessiz, içsel bir süreçtir. Ve eğer siz sürekli dışarıdaysanız hiçbir zaman içinizde ne olduğunu duyamazsınız. Günlük hayatta bu nasıl görünür? Belki hafta sonları artık dışarı çıkmak istemiyorsunuz. Belki telefonunuzu kapatıp saatlerce pencereden dışarı bakıyorsunuz. Belki müzik bile çok fazla uyarı gibi geliyor ve sadece sessizlikte olmak istiyorsunuz. Bu anlar değerlidir. Çünkü bu anlarda ruhunuz size konuşuyor.
Çoğu insan bu ihtiyacı bastırır. Sosyal olmalıyım, insanlarla görüşmeliyim, aktif olmalıyım diye düşünürler. Ama Jung size şunu söylerdi. Bazen en aktif olduğunuz an hiçbir şey yapmadığınız andır. Çünkü içsel çalışma görünmez ama en derin çalışmadır. Sessizlikte neler olur? İçinizdeki sesler duymaya başlarsınız. Bastırdığınız duygular yüzeye çıkar. Unuttuğunuz hayaller yeniden canlanır. Ve yavaş yavaş kim olduğunuzu ve kim olmak istediğinizi hatırlamaya başlarsınız. Bu hatırlama süreci dönüşümün en kritik aşamasıdır. Eğer son zamanlarda yalnızlık içinizi rahatsız etmiyorsa ama tam tersine sizi besliyor gibi hissediyorsanız, bu çok güçlü bir işaret. Ruhunuz size yeni döngü için hazırlanmanızı söylüyor ve tam bu hazırlık içindeyken son ve en güçlü işareti alacaksınız. Açıklaması zor bir içsel çağrı. Açık bir fikir değil, kesin bir plan değil, sadece bir his. İçinizde bir şey bu yön diyor. Nereye gittiğinizi bilmiyorsunuz ama gitmeniz gerektiğini biliyorsunuz. Mantıklı mı? Hayır. Ama doğru mu? Evet. Ve bu Jung'un en çok önem verdiği işaret. Bu çağrı kelimelerle gelmiyor. Bir dürtü, bir sezgi, bir iç hareket olarak geliyor. Belki bir sabah uyanıyorsunuz ve artık bu işi yapamam diye düşünüyorsunuz. Belki bir şehre taşınma, bir eğitim alma, bir ilişkiyi bitirme dürtüsü hissediyorsunuz. Zihin ama nasıl, ama neden diye soruyor. Ruh ise sadece çünkü diyor. Günlük hayatta bu çok korkutucu olabilir. Çünkü toplum size mantıklı olmayı öğretti. Plan yapmayı, adım adım ilerlemeyi öğretti. Ama dönüşüm mantıklı değildir. Dönüşüm organiktir ve bazen en doğru adımlar en mantıksız olanlardır. Jung bunu biliyordu ve size şunu söylerdi. Eğer ruhunuz size bir şey söylüyorsa dinleyin. Çünkü görmezden gelmek pahalıya mal olur. Birçok insan bu çağrıyı görmezden gelir. Korkudan, güvensizlikten, toplumsal baskıdan ve ne olur? Ruh protesto eder, semptomlar, krizler, kopmalar yaşanır. Çünkü bilinç dışı geri adım atmaz. O sadece daha güçlü geri döner. Ve eğer siz nazikçe çağrıya yanıt vermezseniz, hayat sizi zorla götürür. Ama siz farklısınız. Çünkü şu anda bu satırları okuyorsanız zaten dinliyorsunuz demektir. Ve bu çağrıyı ciddiye almaya başladığınız an her şey değişir. Hayatınız akışa girer, kapılar açılır, yollar görünür. Çünkü ruhunuzla uyum içinde hareket etmeye başlarsınız. Eğer içinizde açıklaması zor ama güçlü bir çağrı hissediyorsanız korkup geri çekilmeyin.
Bu çağrı sizin gerçek yolunuz ve onu takip etmek en cesur seçimdir. Çünkü çoğu insan bu cesareti gösteremez ve hayatlarını başkalarının beklentilerine göre yaşar. Siz ise uyanıyorsunuz ve bu uyanış her şeyi değiştirecek. Eğer bu işaretlerden bir ya da daha fazlasını fark ettiyseniz bu tesadüf değil. Bu bireyselleşme sürecinin başlangıcı. Jung'un her insanın gerçek benliği olmak için geçmesi gereken yolculuk. Bu yolculuk kolay değil ama kaçınılmaz. Direnmek yerine gözlemleyin, korkmak yerine dinleyin. Bilinç dışı sizi şaşırtmak için konuşmaz, sizi yönlendirmek için konuşur ve eğer bu işaretleri anlarsanız, bilinmeyenden korkmayı bırakır ve onunla birlikte yürümeye başlarsınız. Değişim dış dünyada başlamaz. İçeride başlar, sessiz, sembolik, kaçınılmaz. Ve bu işaretleri anladığınızda artık bir kurban değil, kendi kaderinizin yaratıcısı olursunuz. Dönüşüm sizi bekliyor. Soru şu, dinlemeye hazır mısınız?